Merhaba arkadaşlar. Bitcoin nedir ve nasıl oluştu? Bugün bunu konuşacağız. Bitcoin iki bin sekizde e, bir birey tarafından oluşturulduğu iddia ediliyor. Fakat bu bireyin halinin e, ortaya çıkmaması aslında akıllara şu soruyu getiriyor. Acaba arkasında farklı ülkeler, devletler mi var? Bu soruyu akıla getiriyor. Ve bu isim halen teyit edilmiş değil. E, iddialar halen devam etmekte. Elon Musk'a kadar dayandı. Hani Elon Musk Bitcoin sistemini oluşturdu deniliyor. Ama bu sorular muhtemelen önümüzdeki yıllarda aynı şekilde devam edecek. Ama benim düşüncem, şayet birisi bunu sadece bir kişi icat etseydi ya da bir grup, mutlaka popülaritesini arttırmak için <clears throat> ya da ününü, şöhretini arttırmak için bunu biz yaptık diye ortaya çıkarlardı. Benim tahminimce e, devlet destekli olabilir. Avrupa ya da Amerika e, ülkelerinden birileri tarafından destekleniyor olabilir diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, Bitcoin sistemi iki bin sekiz yılında e, oluşturuldu. iki bin on dörtte bir yenileme aldı ve iki bin on sekiz, on dokuz ve yirmide de biliyorsunuz e, Bitcoin değeri e, yüksek bir şekilde arttı arkadaşlar. Hep takip edenler bilirler. Pandemide e, bu ağın gelişmesinde aslında bir büyük bir etken oldu. Arkadaşlar, bitcoin nokta org sitesi Bitcoin'in ana sayfasıdır, ana sitesidir. Bu siteyi almak için e, herhangi bir ağdan bu sitenin ismini almak için belli kriterler var. Ya şirket ismi ya isim, şahıs, e, ismi belirtmek gerekiyor alırken. E, muhtemelen e, bir kişi, bir grup ya da bir devlet olabilir Bitcoin sisteminde. Asıl önemli olan <clears throat> burada aslında şunu ko-, görmek lazım. Gelişen teknolojide mutlaka bu teknolojide her şeyin sanal ortama döndüğü, online'a döndüğü bir ortamda, e, Bitcoin'in üretilmesi gerçekten şaheser bir, e, yapı. Bence bunu göz ardı etmemek lazım. Blockchain sisteminin, e, merkeziyetsiz ağ sisteminin icat edilmesi gerçekten, e, mükemmel bir icat diyebiliriz. Günümüz teknolojisinde, e, bankalar, işte yurt dışından yurt dışına para göndermek gerçekten büyük maliyetlerle, e, ka-, denk geliyor. Büyük maliyetler sonucu paranızı alabiliyorsunuz yurt dışından. Ya da buradan gönderirken büyük maliyetler ödemek zorundasınız. Fakat merkeziyetsiz para sistemi bunu tamamen ortadan kaldırdı. Çok cüzi miktarlarda bir dakika beş dakika arasında en fazla ağ onayından sonra paranız, e, karşı hesaba ya da karşıdan, e, sizin hesabınıza blockchain ağıyla paranızı alabiliyorsunuz. Bu gerçekten e, mükemmel bir hizmet. Geleceğin bankaları da muhtemelen <clears throat> blockchain e, ağları olacak gibi duruyor. E, finans sistemleri muhtemelen blockchain ağı daha da güçlenecek gibi duruyor önümüzdeki yıllarda teknolojinin gelişimiyle beraber. Şu an sadece Salvador e, Bitcoin'i para birimi olarak kabul etti direkt. E, fakat diğer ülkelerde henüz bir uygulama yok. E, <clears throat> şunu söyleyebiliriz arkadaşlar bir de. E, muhtemelen önümüzdeki yıllarda e, çoğu ülke Bitcoin'i kabul edecek gibi duruyor. Şayet bir aksilik olmazsa, e, sistem böyle devam ederse Bitcoin sistemi, e, muhtemelen blockchain ağı <clears throat> gittikçe büyüyecek ve çoğu banka sistemi de blockchain üzerinden e, coinler olacak ya da altcoin'ler e, olacak. Öyle görünüyor baktığımız zaman. <clears throat> Bitcoin için şu an e, söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. E, ana para blockchain ağlarında Bitcoin'dir. E, onun için bu videoda sadece Bitcoin'in ne olduğunu sizinle paylaşmak istedik. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olursanız sevinirim.